Bölüm 4. Muayene, izlem ve gebe listesinin yerele kaydı. Bakanlıktan hasta listemizi çektikten sonra hastalarımızla ilgili bilgileri yerele kaydedelim. Burada da görüldüğü gibi ESK veri gönderme alma ekranından bilgi alma sekmesinden bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Bu kısma nasıl erişebiliriz? Tekrar gösterelim. İşlemler, Sağlık Net, Bakanlıktan veri al dememiz bu kısma ulaşmamız için yeterli olacaktır. Muayene, izlem ve gebe listesi çekebilmek için çeşitli kriterlerimiz mevcut. Bu kriterlere göre hastaların bilgilerini yerele aktarabiliriz. Cinsiyet için tümünü seçiyorum. Yaş grubu için tümünü seçiyorum. Hasta kayıt türü için kesin kayıt diye seçiyorum. İlk kurulumda tüm hastaların bilgilerini çekmemiz gerekmektedir. Daha sonra isteğe bağlı olarak sadece erkeklere ait, sadece bayanlara ait, gebelere ait, yetişkin, bebek ve çocuklara ait, tüm hastalara ait bilgileri çekme işlemi doktorumuzun isteğine kalmıştır. Şimdi kesin kayıtta hastalarımın tüm bilgilerini yerele çekme işlemini gerçekleştireceğim. Kayıtları listele diyorum. Hasta listem bu şekilde ekranıma geldi. Bilgileri al dediğim an bakanlıkta bulunan hasta bilgilerimi yerele kaydetmiş olacağım. Yine burada da hasta listesi çektiğimizde tümü alınana kadar devam et seçeneğini işaretlemiştik. Bu kısımda da tümü alınana kadar devam et seçeneğini işaretlediğimizde bakanlıktan yerele kaydını gerçekleştirdiğimiz hastanın işleminde hata oluşursa yine tekrar bakanlıktan veri çekme işlemi bittikten sonra başa dönecek ve hatalı olan işlemler için tekrar yerele kaydı gerçekleştirecek. Bakanlıktan muayene, izlem, gebe listesi çekme işlemi bu şekilde gerçekleştirilmiş oldu.